Arkadaşlar, Covid on dokuzla mücadelem yirmi yedi Mart'ta başladı. altı Nisan'da e, test yaptırdım. Maalesef pozitif çıktı. Daha sonra tekrar izolasyon sürecine girdim. on iki Nisan'da tekrar test yaptırdım. Maalesef yine pozitif çıktı. Ve bunu araştırdım. E, izolasyon sürecimin bitmesine rağmen neden pozitif çıkıyor P C R testim, bunu araştırdım. Genellikle on dört günden sonra P C R testleri pozitif çıksa da yalancı pozitiflik olarak adlandırılabiliyor. Bu nedenle P C R testimin pozitif çıktığını söylüyorlar. Normalde on dört günden sonra yani Covid on dokuz e, virüsünün vücutta kalmasına neden olan şeylerden bir tanesinin de e, kronik rahatsızlıklar olduğunu iddia ediyorlar. E, gerçekten de bende akut viral hepatit e, tanısı konulmuştu ve şu an negatif, gayet iyiyim. Ama buna rağmen e, Covid on dokuzdaki izolasyon sürecimin bitmesine rağmen hala pozitifim. Nedeni de bu kronik rahatsızlığıma bağlamaktadırlar. on sekiz Nisan'da, yani bugün tekrar test vermeye gideceğim. E, sonucu çok merak ediyorum. E, sonucu ne olursa olsun, ister P C R testim, ister pozitif olsun, ister negatif olsun, mutlaka yarın itibariyle işe başlayacağım inşallah.